Malum bu yıl ülkemizde birçok orman yangınları oldu. Biz de böyle bir tedbir amaçlı güneş enerjili kamera sistemlerimizi aldık. Köylerimizin ormanlarına böyle giriş çıkışlarına güneş enerji kamera sistemlerimizi takacağız. Tabelalarımızı asacağız ormanlarımıza. Kılıçkaya köyümüz, Duygulu köyümüz, Gözeli köyümüz, Çevrimtaş köyümüz, Akseki köyümüz, Kamışlık köyümüz, Mollali köyümüz, ondan sonra Uslu köyümüz, Tepecik köyümüz, Aydıncık köyümüz. Böyle kamera sistemlerimizi aldık, tabelalarımızı yazdırdık. İnşallah orman yangınlarımızı daha aza indirmek için kendi imkanlarımla böyle, kendi şeyimle böyle yaptım. Kamera sistemlerimizi aldık, güneş enerjili kamera sistemlerimizi aldık, tabelalarımızı yaptık. Köylerimize, ormanlarımızın giriş çıkışlarına bunları asacağız, tabelalarımızı takacağız.